Ee, bu şey kısmına geçmeyelim. Bir diğer sapma arkadaşlar şeydir. İtikadi sapmadır. Bu da nedir? Yine Emevilerin parlattığı kaderciliktir. Evet, kaderciliktir. Hiç bizim bugün inandığımız şekilde bir kader anlayışı İslam'da yoktur. Kadere karşı çıkanları Emeviler ayaklarını kıra kıra öldürmüşler. Hatta caminin içinde herkes kurbanını kessin, Allah kabul etsin ben de kurbanımı keseceğim diye kadere karşı çıkan alimi caminin içinde Emevi valisi koyun gibi boğazlamıştır. Ehl-i sünnet uleması dediği adamlara da efendim bu öldüren adamlar hak etti diye de güzelleme yapmışlardır. Şimdi Emeviler gayrimeşru şekilde hilafeti, hilafet demeyelim, yönetimi, saltanatı ele geçirince bu meşruiyetsizliklerini bu sefer kader ile telafi etmeye kalkmışlardır. Dedikleri şudur: bizi değiştirmeye kalkmayın. Allah istemeseydi bizi sizin başınıza getirmezdi. Demek Allah bizi sizin başınıza getirmek istedi. Bize karşı çıkmak kadere karşı çıkmaktır. Kadere karşı çıkmak bize karşı çıkmaktır. Yani Emevilerin devlet politikası kaderciliği arkadaşlar doğurmuştur. Hiçbir şekilde böyle alın yazısı, bizim başımıza gelecek her bir şey ezelde yazılmış, takdir edilmiş. Vakti gelince bu kaza oluyor, ortaya çıkıyor. Böyle bir anlayış yoktur. Biliyorsunuz Hasan Basri meşhur Kader Risalesi'ni yazmıştır. Hasan Basri'nin yazdığı Kader Risalesi bu elimizde mevcuttur. Ve o dönemden kalan en eski üç tane kitap vardır yazma. Bir tanesi budur arkadaşlar. Yani müthiş bir belge. Bunu Mustafa İslamoğlu Hoca biliyorsunuz. Ben daha önce yüksek lisans yaparken okumuştum onu. Arapça hatta tercüme etmeye çalışmıştım. İki doktor öncesi daha o zamanlar yapmıştı yalnız. Ankara İlahiyat'ta. Aa, hiç bizim bildiğimiz kaderle böyle bir şey yoktur. Yani Hasan Basri'de filan. Araplar zaten cahili Arap biliyorsunuz kadercidir. Mesela diyorlar ki lev şaallahu ma eşrakna. Allah dilese biz Allah ortak koşmazdık diyorlar. Kendileri Allah'a şirk koşuyorlar ama yedikleri haltın faturası kime kesiyorlar? Allah'a kesiyorlar. Mesela Mekkeli Araplarda biliyorsunuz kahinlik ya da arraflık çok meşhurdur. Peygamberimiz gelince arraflar işsiz kaldılar, kahinler işsiz kaldılar biliyorsunuz. Bu kahinlik ya da arraflık neye dayanıyordu? Şuna dayanıyordu. Sizin kaderiniz daha önce yazılmış bir yere. Biz de bunu bir şekilde öğreniyoruz. Gizli varlıklarla falan feşmeken. Buna dayanıyordu. Anlıyor musunuz? Kur'an bunu kaldırdı.
Geleceğin yazılmış falan bunlar asla yok. Ee, hatta Emevilerin ilk yaptığı işlerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Darül Hikmet ne kurmuşlar? Orada ilk e, eski Hint e, astroloji kitaplarını, yani astroloji, astronomi değil, astroloji, ilm-i nücum kitaplarını tercüme ettirmek olmuş. Böylece İslam öncesi cahiliye kültüründe olan kehanet kültürü ortaya çıkmış. Hatta şunu size söyleme müsaade edin. Kahinleri işsiz bırakan Kur'an peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yüz sene geçmemiş baş kahin yapılmış arkadaşlar. Kim tarafından? Bu cahiliye zihniyeti tarafından peygamberimize kıyamete kadar olacak her bir şey söyletilivermiş. İşte Mehdi gelecek, Deccal gelecek, İstanbul fethedilecek, şu olacak, bu olacak. Bakınız Kur'an'da onlarca ayet var. Peygamberimiz asla ve kat'a geleceği bilmiyor. Asla ve kat'a. Bir örnek vereyim yahu. Bir maune, Reci vakasını biliyorsunuz değil mi? yetmiş iki tane sahabe gencecik peygamber üzerinde titredi. Ashab-ı Suffe talebesi. Şey istiyorlar değil mi? Kabileler hoca istiyorlar. Peygamberimiz gönderiyor. Onlara ihanet ediyorlar. Yani böyle öldürmek için istemişler. Feci bir şekilde katlediyorlar. Peygamberimiz azıcık geleceği bilse bunları gönderir mi? Efendim, biliyorsunuz Peygamberimiz iki ay beddua etmiş. İki ay. O kadar canı sıkılmış ki.
Ashab-ı Suffe aynen öyle hocam. Ashab-ı Suffe'nin başına gelen.
Yani çok bunlar asla Peygamberimiz geleceği bilmiyor. Bakınız bir örnek vereyim. Peygamberimiz Bedir Savaşı için varmış. Peygamberimiz Medine'den çıkarken niçin çıkmıştı hatırlar mısınız? Kervanı vurmak için çıkmıştı. üç yüz on üç, üç yüz on dört tane sadece yolculuk kılıçları olan basit silahlı olan insanlar çıktılar. Fakat kervan çoktan gitmişti. Değil mi? dokuz yüz elli kişilik dişine kadar silahlı bir grup gelmiş ama Peygamberimizin haberi yok. Peygamberimiz Bedir'e kuyuların olduğu yere varıyor. Oradaki deve gübrelerini karıştırıyorlar. Benim peygamberim. Deve gübreleri çekirdeklerine bakıyorlar. Çekirdekler Şam'ın hurması mı? Yoksa Mekke'den gelmiş hurmalar mı?
Niçin?
Tespit edebilmek.
Deve gübrelerinden gelen kervan mı? Yoksa Mekke ordusu mu? Onu anlamaya çalışıyorlar.
Ha, ordu mu? Ordu mu kervan mı? Tamam.
Evet. Yani bakınız Peygamberimiz gaybı bilmiyor arkadaşlar. Ayşe annemize iftira ediliyor. Biliyorsunuz ifk hadisesi. Peygamber kahroluyor. Ayşe annemiz bin kere kahroluyor. Bir deri bir kemik kalıyor. Peygamberimiz masum olduğu inansa hanımına sahip çıkmaz mı? Belki diyor hata etmiştir. Ya düşünün sizin hanımınıza zina fiili isnat edilse nasıl kahrolursunuz?
İnsanın kaldırabileceği bir şey mi? Vahiy inmiyor arkadaşlar. elli beş gün sonra ne iniyor? Sonra Ayşe annemize diyor, müjde Ayşe, seni Allah tezkiye etti, temize çıkardı. İstemiyorum senin müjdeni diyor. Bana baştan sahip çıkacaktın diyor. Doğru söylüyor. Ama Peygamberimiz gaybı bilmiyor arkadaşlar. Bu çok açık nettir. Ama cahiliye kültürü yüz sene geçmiyor. Peygamberimizi başkahin yapıyor. Kıyamete kadar kopacak, olacak her bir şeyi Peygamber söyletiyor. Bunu da burada not edelim. Kim geleceği bildiğini iddia ediyorsa, geleceğe dair ihbarat-ı gaybiyede bulunuyorsa, bu apokaliptizm diye Yahudilikte bir edebiyat vardır. İşte Aziz John'un şeyidir, rüyasıdır. Orada bir rüya görmüştür sırlı. İşte Yuhanna'nın vahyi midir? Geçer bu İncil'de. Geleceği Allah ona bildirmiştir falan. Böyle bir şeyler vardır. İslam'da kehanet yok arkadaşlar. Geleceği asla kişiler bilemez. Yani cahiliye kültürde olan bu kehanet ve arraflık kültürü aslında cahiliye Arapların kaderci olduğunu gösteriyor. Zaten Araplar doğuştan kadercidir. O coğrafi şartlar adamları şey yapar, kaderci yapar. Sebep? Çölün şartlarını değiştiremezsiniz. Güneş yakmış bir kere, çöl neylesin neylesin. Ha bizim var şarkıda, Tanrı yazmış yazıyı kul neylesin neylesin. Mantık budur. Halbuki insan tarihin akışını değiştirebilir, coğrafyayı değiştirebilir, tabiatı değiştirebilir. Orman yaparsınız bizim burada mesela. Değil mi efendim? Dağı delersiniz, Ferhat gibi su getirirsiniz. Yani coğrafyayı değiştirir insan, tarihin gidişatını değiştirir insan. İnsanlık değiştirebilir. Değiştirmiyor mu? Peygamberimiz insanlığın kaderini değiştirmedi mi? Geleceğini değiştirmedi mi? Gidişatını değiştirdi. Veya Romalılar değiştirdi veya e, Moğol kralı şu değiştirdi, Timur değiştirdi.